Cümleten herkese hayırlı işler, bol kazançlı günler sevgili arkadaşlar. Bugün merdane çekiyoruz. Hemen merdaneyi açayım, kapatayım, bir tur atayım. Yolda giderken de neler olduğunu anlatırız. Hem de Deitus'un bir özelliği var, onu da paylaşırız. Arkadaşlar şimdi kaldırdım. Kaldırırken şuralarda kertik olduğu için kaldırıp açılıyor. Oraya oturtturuluyor yerine. Açtım. Özelliği de şu, tam açarken sonra geldiği zaman şu tak diye kendi atması. Kendi attı. İndiriyorum. Salarken şimdi hızlı salar. Hemen şu topladı. Toplarken bakın şöyle tak diye kendi attı. Tam oraya getireyim dedim ama getiremedim videoyu. Arkadaşlar biraz tutuyor malzeme ki motoru bakın şöyle göstereyim. Merdanemiz ikiye alıyorum. İki yavaş ikideyiz. Ve şöyle girdiğimiz zaman bakın kalkışta sesini duyuyorsunuz. Hafiften zorlanma yapıyor. Bu sene yağmurlardan çekemedik. Ben ya şey arkasından, ekimin arkasından yapmamız gerekiyordu. Yapamadık. Hafiften de böyle tezekli kaldı. Şuralarda belli oluyor. Hatta izleri de belli olur. Onları parçalasın, kardeşlemesi iyi olsun diye düşündük ama kardeşlemeye yapmış arpalar. Kardeşleme dönemi geçmiş. Yavaş yavaş merdanemizi çekiyoruz. Şöyle camı açayım. Hem de net olarak gözüksün. Tam şurada biraz pis bir yer var. Pis kalmıştı. Biz anızı arpa ekiyoruz. Şöyle birinci vitesini alayım. Yavaş yavaş. Tabii biz arpa ekerken çok zorlanmıştık burada. Bayağı bir zorlandık. Bu şekilde arkadaşlar. Çamur tutmasın diye sallanıyor arkadaşlar orası. Çünkü sallanmasa çamur doluyor. Onlar oynaması lazım herhalde ki o yüzden. Çünkü pek bu demir merdaneler hakkında bilgim yok. Burada yeni aldık. Daha ilk defa bugün çekiyorum merdaneyi. Vallahi açmayı kapamayı öğrendik. Bugün biraz da işte tarladayız. İş genişliği de bunun 5 metre. Denge yayla, şu yayla denge yayla diye geçiyor bunlar. 50 çap olduğunu biliyorum. O kadar. Yani hiçbir bilgim yok şu anda. Yani düz şoförüyüm şu anda.
Yastık başına da gelince şöyle kaldırayım çünkü keskin dönüş yapacağım. Keskin döndüğü zaman biraz koparır zannedersem koparttırmayalım. Şöyle manevrayı yapalım. Zaten tarla da bittiydi. Bu ikinci videom arkadaşlar. Bir tane video çekmeye kalktım. Baktım çekememişim. Selametle kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol bereketli günler sizin olsun. Bir tane beğeni atın da hiç olmazsa arkadaşlar, böyle video çekmeye insan gerçekten de özleniyor. Biraz hoşuna gidiyor. Yoksa biliyorsunuz benim beğenmekle, görüntülemekle işim yok. Hep konuşayım biraz. Hiç olmazsa bir 5 dakika olsun. İnsan sadece hoşuna gidiyor. İzlenmesi, beğenilmesi. Oh. Buralarda bayağı bir topaçlı kalmış yerler. Dediğim gibi ağır bir tavda ekimi yaptık. Arkasından zaten direkt yağmurlar geldi. Anca ekebildiğimizi ektik. Ekemediklerimizi hatta savurmayla bile saçıp ektik. Bakın şuralarda çekilmiş yerler, bakın nasıl fark ediyor. Yani çıplak gözle fark ediyor da telefondan ne kadar ediyor bilemeyeceğim. Bakın burası şöyle çekilmeyen yerde şuralara bölün mesela. 5 dakika oluyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.